Herkese merhaba arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kucoin borsasındaki ön satışlarına nasıl katılacağımıza bakacağız. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Şimdi öncelikle burada Kucoin borsasına hala üyeliğiniz yoksa coinmuhendisi.com sitesine gelerek buradan borsalar bölümüne tıklayabilirsiniz. Ve aşağı tarafa doğru indiğinizde burada Kucoin borsasının %10 indirimli kayıt linkiyle kayıt olabilirsiniz. Eğer kayıt olduysanız veya zaten hesabınız varsa devamına geçebiliriz. Şimdi birçok borsaya zaman zaman gen borsası dendiğini görebiliyoruz. Ama Kucoin gerçekten bir gen borsası. Yani bunu gen borsası yapan unsurlar var aslında. Her başvuran projeye listeleme ücreti alıp listeleme yerine gerçekten yüksek potansiyelli projelere odaklanıyor. Ve bununla da yetinmeyip listeleme sürecinde projeleri birçok teste tabi tutuyor. Yani bildiğimiz bazı borsalar gibi çöplük projeleri alıp listeleyip insanların üstüne mal yıkılmasının önüne geçmeye çalışıyor aslında. Şimdi sizle birlikte CryptoRank.io sitesinde CEX'lerde, yani bu borsalarda listelenen, ön satışı yapılan projelerin ATH performanslarına göre kaç x yaptıklarını inceleyeceğiz. Coin Spotlight'ta ön satışı yapılan projelerin ortalama olarak ATH'larına göre yaptıkları, yani ATH ne demek? Tüm zamanların en yüksek seviyesi demek. En yüksek seviyesinde yaptığı ortalamaya göre %3899 yükseliş yaptığını görürüz. Yani bu ortalama olarak 39x demek ve gerçekten oldukça iyi bir performans olduğunu düşünüyorum. Peki biz bu ön satışlara nasıl katılabiliyoruz veya bunları nasıl alabiliyoruz? Şimdi buna geçelim. Bu işlemlerimizi yapabilmek için başka bir borsadan Kucoin borsasına para göndermemiz gerekiyor. Mesela başka bir borsadan USDT aldık ve buraya göndereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Burada üst kısımdaki bölüme geliyoruz. Aşağıdan varlıklara tıklıyoruz. Burada spot hesabına tıklıyoruz. Sol taraftaki yatırma bölümüne tıklıyoruz. Ardından yatırmak istediğimiz parayı seçiyoruz. USDT mesela. Buradan A seçiyoruz. Mesela buradaki ağı BEP20 seçtiğimizi farz edelim. Buradaki yatırma adresini kopyalıyoruz. Ardından diğer borsada, bu çoğu borsada aynıdır. Benzer şekildedir. Çekme bölümüne tıklıyoruz. Çekme bölümünden çekmek istediğimiz coin'i seçiyoruz. Mesela USDT yine aynı coin olmak zorunda. Çekme adresini yapıştırıyoruz. Burada az önce seçmiş olduğumuz ağın aynısını seçmemiz gerekiyor. Mesela az önce burada BEP20 seçmiştik. Yine BEP20 seçmemiz gerekiyor. Buraya çekmek istediğimiz miktarı giriyoruz ve çek diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi diğer taraftan Kucoin borsasında buraya gelebilmek için tabii ki kayıt olmamız gerekiyor. Az önce göstermiş olduğum linkten kayıt işleminizi tamamladıktan sonra yine sağ üst tarafa gelip profil kısmına tıklayarak buradan kimlik doğrulamayı tıklıyoruz. Ben de yine doğrulandığı için şu anda o bölümü göremeyeceğiz. Ama tabii yine basitçe burada size kimlik doğrulaması yap tarzında bir uyarı olacak. Ona tıklayarak kimlik doğrulama işleminizi tamamlayabileceksiniz. Zaten 5-10 dakika gibi çok kısa bir sürede kimlik doğrulamanız onaylanıyor herhangi bir problem yoksa. Yani kimlik belgeniz veya ehliyetiniz ya da Pasaportunuz düzgün bir şekilde okunduysa, yani hareket ettirerek çekmediyseniz veya çok düşük çözünürlükte çekmediyseniz zaten çok kısa bir süre sonra doğrulama işlemimiz tamamlanıyor. Peki tüm bunları yaptık. Kimlik doğrulamamızı tamamladık ve paramızı KuCoin borsasına geçirdik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? KuCoin borsasının ana sayfasına geldiğimizde üstte yer alan alım satım bölümünden aşağıda GemSpace'i görüyoruz. GemSpace'e tıkladığımızda bizi bu sayfa karşılıyor. Bu sayfadan da görmüş olduğunuz üzere iki çeşit ön satış stili var. KuCoin üzerinde iki şekilde ön satışa katılabiliyoruz. Bunların birisi burningdrop, birisi Spotlight olarak geçiyor. Burada burningdrop kısmının altında geçmişi görüntüleye tıklıyoruz. Bakın mesela burada KCS for Zero yazıyor. KCS for HIP yazıyor. Yani bu KCS Coin borsasının kendi token'ı. Yani aslında bir borsa token'ı. Bu token'ı kullanarak bir şeyler alıyoruz. Yani ön satışlara katılıyoruz. Aynı diğer borsaların kendi token'ını kitleyerek bazı ön satışlara katıldığımız gibi. Şimdi burada aktif olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü gerçekten şu anda her ne kadar Türkiye tarafında bunlara katılan kişi sayısı az olsa da dünya çapında bilinen bir borsa ve bilinen bir etkinlik. O yüzden sürekli bu havuzları dolduruyorlar. Zaten bunu şöyle görebiliriz. Bakın burada sonlandı yazıyor. Sonlandı. İşte staking periyodu. Mesela Zero için buna katılacağımızı varsayalım. Aşağı doğru iniyoruz. Staking dönemi ve stake edilen token yazıyor. Burada minimum 3 KCS eklememiz gerekiyor. Bu KCS'yi mesela 10 yazıyoruz. Aşağı iniyoruz. İşlem parolasını giriyoruz. Bu sizin kendi belirleyeceğiniz bir parola. Daha sonra aşağı doğru iniyoruz ve staking işlemimizi tamamlıyoruz. Peki bunun burning'le ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Bunların periyotları çok kısa oluyor. Mesela bakın 24 Nisan'da saat 12'de başlayıp 24 Nisan saat 9'da bitiyor. Yani bu dönem içerisinde direkt olarak kayıt olmamız gerekiyor ve bunların maksimum bir miktarı var. Mesela bakın burada 500.000 KCS demiş. Yani bu 500.000 KCS dolduğunda siz buna katılamıyorsunuz. Yani başka borsalardaki gibi ne kadar yatırılırsa kişilere göre dağıtılıyor gibi bir durum yok. Kişi başı maksimum yatırılabilecek bir KCS miktarı var ve maksimum yatırma yapabileceğimiz bir havuz var. Burada 500 KCS dolduğunda daha fazla staking'e izin vermiyor. Zaten süresi de çok kısıtlı. Buna tıklıyoruz. Dediğim gibi buradan miktarı girerek stake işlemimizi tamamlıyoruz. Bakın burada turun staking limiti var. Aynı zamanda yukarıda staking sürüyor diyor ve 500.000 KCS'nin yatırıldığını söylüyor. Burada bir tane proje vardı tamamlanamayan. Şunun için tamamlanamayan diyorum. Bakın burada toplam staking limiti 500.000 KCS diyor. 499.997.3 KCS kilitlenmiş. Çünkü bu şöyle, şu yüzden dolmuyor. Minimum stake edilebilen miktar 3 KCS ve burada 2.7'lik bir havuz payı kalmış. O yüzden 3'ün altında olduğu için hiç kimse bunu dolduramıyor. Bunun olayı da bu. Yani aslında ne kadar stake edildiğini buradan görebiliyoruz. Gelelim burning'in ne olduğuna. Burada varlıklarımızı stake ettik. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Burada ilk işlem gücünü elde et var. Gördüğümüz gibi burada KYC yakma desteği var. Buna tıklıyoruz. Şu anda aktif olarak katılım sağlayabileceğimiz bir etkinlik olmadığı için, yani dolduğu için ve süresi geçtiği için, ki süresi geçmese de havuz dolduğu için zaten katılım sağlayamıyoruz. Burada göremiyoruz ama KCS yakmak şu demek oluyor. KCS sürekli arzı artan bir token. Diğer borsa tokenlarında olduğu gibi ve her borsanın kendi tokenlarını yakmak için belli stratejileri var. Birisi kendi ağı üzerinde fee ücreti alarak sonrasında kendisi yakıyor. Bazılarının başka yöntemleri var. Coin borsası da şunu yapıyor. Siz bunda alım hakkınızı artırabilmek için KCS'yi kendiniz yakıyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Mesela şu anda bir KCS 10 dolar civarlarında. Siz bu KCS'yi yakıyorsunuz. Mesela 3 KCS yakıyorsunuz ve işlem gücünüzü artırıyorsunuz. Yani sizin alım hakkınız artıyor. Aynı zamanda elinizde başka KCS varsa toplam piyasadaki arzını azalttığınız için elinizdeki token'ın değeri artıyor. Aslında hem KCS'den kazanmış oluyorsunuz hem de buradaki alım hakkınızı artırarak kazanmış oluyorsunuz. Aslında bu çok güzel bir yöntem. Sonrasında zaten spot hesabınızı alıyorsunuz. Ön satıştan aldığınız tokenları. Burning Drop'a gelecek yeni projeler var. Tabi bunların katılımı için çok kısa süreler oluyor. Gördüğünüz gibi aynı gün başlayıp aynı gün bitiyor katılımları. Biz bunları en hızlı şekilde size iletmeye çalışıyoruz. O yüzden takipte kalmanız bu açıdan çok önemli. Aynı zamanda KuCoin ile ilgili daha bir sürü fırsatlar var. Bu fırsatlardan size farklı bir videoda bahsedeceğiz. Bugün KuCoin borsası Burning Drop'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.